Evet arkadaşlar merhaba. Pratik Ders kanalında bugün ilk dersimizde sizlerleyiz. Şimdi hemen konumuza başlayalım arkadaşlar. Evet, ilk de sosyal bilgiler dersinin kazandırdıklarını işleyeceğiz arkadaşlar. Böyle bir sürü örneklerimiz var. Haklarımızı ve sorumluluklarımızı öğretir, millet olma bilincimizi güçlendirir, ülkemizi ve dünyayı tanımamızı sağlar, etkin vatandaş olmamızı sağlar, yaşadığımız çevrenin coğrafi özelliklerini tanımamızı sağlar. Evet arkadaşlar, şimdi geldik etkin vatandaş konusuna. Haklarını ve sorumluluklarını bilen, bunlara göre hareket eden kişiye etkin vatandaş denir arkadaşlar. Şimdi etkin vatandaşın özelliklerine geçtik. Sorumluluk bilinciyle hareket eder. Evet, doğru. Kanunlara ve kurallara uyar. Evet. Ülke yönetimine katkı sağlar. Evet arkadaşlar. Ülke ekonomisine katkı sağlar. Vergisini düzenli olarak öder. Haklarını bilir ve gerektiğinde kullanır. Seçim zamanı geldiğinde oy kullanır. Askerlik görevini yerine getirir. Evet arkadaşlar, bunlar da etkin vatandaşın yerine getirdiği özellikleri. Şimdi ilk sorumuzla karşınızdayız arkadaşlar. Etkin vatandaş aşağıdakilerden hangisini yapmaz diyor. Etrafa duyarlı olur. Evet arkadaşlar, bu etkin vatandaşın şeyi. Herkese küfür eder. Hayır arkadaşlar, etkin vatandaş kimseye küfür etmez. Haklarını bilir. Evet. Arkadaşlarıyla iyi anlaşır. Evet arkadaşlar, ama herkese küfür eder. B şıkkımız yanlış. Evet arkadaşlar, geldik çok boyutluluğa. Bir olayın birden çok sebebi ve sonucu olmasına çok boyutluluk denir arkadaşlar. Örnek, burada bir tane örneğimiz var mesela arkadaşlar. Trafik kazasına örnek verdik. Nedenleri şunlar, sonuçları ise şunlar arkadaşlar. Dikkatsizlik, hatalı sollama, alkol ve uyuşturucu kullanma nedenleri oluyor arkadaşlar. Sonuçları ise kazayı yapan kişi, trafik polisi, komşular, yayalar etkileniyor bundan. Evet, şimdi geldik ikinci sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi trafik kazalarının sonuçları arasında yer almaz? Ülke ekonomisi zarar görür. İnsanlar sakat kalır. Devletin vergi giderleri artar. Yollar zarar görür. Arkadaşlar, ülke ekonomisi zarar görür. Evet, biraz zarar görür. İnsanlar sakat kalır. Devletin vergi giderleri artar. Yollar zarar görür. Evet arkadaşlar, devletin vergi giderleri artar cevabımız yanlıştı.
Gruplar ve rollerimiz. Grup, belirli bir amaçla bir araya gelen topluluktur. Gruplara burada örneklerimiz var arkadaşlar. 5C sınıfı mesela bir grup. Kütüphane kulübü de bir kulüp arkadaşlar. Yani grup. Rol ise grup ve kurumlarda üstlendiğimiz görevlere denir. Rol denir. Mesela bakın burada 5C sınıfı var. Rolümüz ise burada 5C sınıfında öğrenci olmak. Kütüphane kulübünde ise rolümüz kitap okuyucu falan olur arkadaşlar. Şimdi rollere örnek verelim biraz. Voleybolda pasör, ailede abla, sınıfta başkan olabiliriz rollerde. Şimdi bu konuyla ilgili bir test sorusu daha çözelim. Aşağıdakilerden hangisi 5. sınıfa giden Zehra'nın rolleri arasında yer almaz? Sınıf başkanı evet, abla da olabilir. Müdür hayır, müdür olamaz. Torun olabilir ama müdür olamaz arkadaşlar. Evet, geldik son konumuza arkadaşlar. Çocuk hakları konusu. Bunlar biz çocuklar, yani siz çocuklar bunları hep biliyorsunuz arkadaşlar zaten. Yaşama hakkı bizim haklarımızdan. Barınma hakkı da bizim hakkımız arkadaşlar. Vatandaşlık hakkı, işte çalıştırılmama hakkı, etkinliklere katılabilme hakkı, eğitim hakkı, sağlık hakkı, silahlı çatışmalardan korunma hakkı, düşünce ve ifade özgürlüğü hakkı, özel yaşamı saklı tutma hakkı. Evet arkadaşlar, yani bunlar çocuk haklarından sadece bazıları. Bizim daha fazla çocuk haklarımız var. Aşağıdakilerden hangisi çocuk haklarından değildir demiş. İşte çalıştırılma hakkı. Çocukların böyle bir hakkı yok arkadaşlar. Özgür düşünce hakkı. Özgür düşünce hakkımız var. Seyahat hakkı, bu da var. Eğitim hakkı yine var ama işte çalıştırılma hakkı yok. Evet arkadaşlar, geldik programımızın sonuna. Pratik Ders kanalına abone olup like atıp beğeniyorsunuz arkadaşlar. Görüşürüz.